Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gençler Birliği deplasmanında hata yapmadı Galatasaray. Halil Dervişoğlu harika bir golle perdeyi açtı. Son haftaların golcüsü Emre Akbaba skoru belirleyen isim oldu. Aslanlar gibi Fotomaç gazetesi de bu şekilde tanımlamış. Galatasaray Gençler Birliği'ni ezici bir futbolla yenerek lider Beşiktaş'ı takibe devam etti. Ustadan, e, düzeltiyorum, Aslan'dan usta işi zafer. Hürriyet gazetesi bu şekilde tanımlıyor. Sarı kırmızılı takım Beşiktaş derbisi öncesi hata yapmadı. Gençler Birliği'ni iki golle geçti. Devler Ligi aşkına. Bu vurguyu da çok sık göreceksiniz hem Galatasaray haberlerinde hem Fenerbahçe haberlerinde. İki takımın içinde şu anda en önemli motivasyon kaynağı bu gibi görülüyor. Çünkü biraz sonra aktaracağız. Beşiktaş neredeyse şampiyon gözüyle, şampiyon gözüyle bakılıyor. Şampi ifadesini kullanmaya başladık artık Beşiktaş'la ilgili olarak ama bu bölümde Galatasaray, dün akşamki karşılaşma, daha sıcak mücadele, Beşiktaş'la ilgili haberler, Fenerbahçe'den son gelişmeler birazdan ekranlarınızda olacak. Bir ihtimal daha var diyor. Çünkü bu maç geride kaldı gözüyle bakıyor Sabah gazetesi ve diyor ki Cimbom bu hafta lider Beşiktaş'ı yenip taşları yerinden oynatmak istiyor. Ve sosyal medyada da çok görüldü. Belki WhatsApp gruplarında sizlere de gelmiştir. O Halil İbrahim sofrası, işte Halil İbrahim bereketi diyor Akşam gazetesi de bu karşılaşma ile ilgili olarak. Maçın ardından yapılan açıklamaları ekranlarınıza getireceğiz şimdi. Sonrasında ise dün Hünkar Mutlu'nun sunduğu, daha doğrusu daha doğru ifadeyle artık günün ilk saatlerinde Hünkar Mutlu'nun sunduğu, Bünyamin Gezer'in değerlendirmelerde bulunduğu teknik analiz programında
İlk baskı programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan Gedson Fernandes ve Halil Dervişoğlu için son dakika transfer kararı çıktı. Galatasaray'da Gedson Fernandes ve Halil Dervişoğlu rüzgarı esmeye devam ediyor. Sarı Kırmızıların son haftalarda parlayan iki yıldızı için son dakika gelişimleri yaşanıyor. Kiralık olarak Galatasaray'da forma giyen Gedson ve Halil için teknik direktör Fatih Terim maç sonu flash açıklamalarda bulunmuştu. Sarı Kırmızı yönetimden o açıklamalar sonrası flash bir hamle geldi. Galatasaray Gençler Birliği deplasmanından iki sıfır kazanarak ligde şampiyonluk umutlarını son haftaya taşıdı. Gelecek hafta Beşiktaş'ı konuk edecek Galatasaray'da üst üste alınan üç galibiyet moralleri arttırdı. Galatasaray Türk Telekom'da ağırlayacağı Beşiktaş'ı mağlup ederek umutlarını son iki haftaya taşımanın planlarını yapıyor. Galatasaray'da hedef en kötü ihtimalle ligi ikinci sırada tamamlayıp Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılmak. Galatasaray'da son haftaların parlayan yıldızı ise Halil Dervişoğlu oldu. Falcao ve Muhammed'in sakatlıkları sebebiyle kadroda bulunmadığı Göztepe maçında ilk kez on birde başlayan Halil Dervişoğlu yaptığı asistler ve oynadığı futbolla dikkatleri üzerine çekmişti.
Genç futbolcu her geçen maç performansını arttırmaya devam ediyor. Galatasaray'ın Gençler Birliği'ni iki sıfır mağlup ettiği karşılaşmada takımının ilk golünü kaydeden genç futbolcu Emre Akbaba'nın attığı golde de büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'ın devre arasında İngiltere Championship ekiplerinden Bradford'dan kiraladığı Halil Dervişoğlu sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılacak ve takımına geri dönecek. Buna izin vermek istemeyen Fatih Terim yönetimle maç sonrasında jet bir toplantı gerçekleştirip Halil Dervişoğlu listemizin ilk sırasında olmalı. Bize bu kadar uyum sağlayan başka bir futbolcu son dönemlerde hiç görmemiştim dediği söyleniyor. Galatasaray'da Halil Dervişoğlu'nun yanı sıra Kerem Aktürkoğlu, Emre Akbaba, Taylan Antalyalı ve Gedson Fernandes de etkili oyunuyla alkış toplayan isimler oldu. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Gençler Birliği karşılaşmasının ardından takımda kalmasını istediği Halil Dervişoğlu ve Gedson Fernandes hakkında da açıklamalarda bulundu. Terim iki futbolcu için Halil ve Gedson'la ilgili düşüncelerim haftalar önce söyledim. Şu ana kadar bir şey var mı? Hayır. Ama maç sonrasında başkanla oturup konuşacağız. Bir seçim ortamının oluşması, özellikle kurumlarda devamlılığı benim bildiğim bu esastır. Bazen sekteye uğratabiliyor. Ama gerek dış gerek iç transfer zaman zaman konuşuldu. Herhangi bir biten şey yok. İki futbolcunun da olmasını istiyorum. İnşallah bizle beraber olurlar. Nasıl olacak göreceğiz ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray'da yeni on numarasını buldu. Transfer Brezilya'dan. Cimbom'da tüm dikkatler kalan maçlara verilirken sezonun bitimine kısa bir süre kala transfer çalışmaları da hızlandı. Hareketli bir yaz transfer dönemi geçirmesi beklenen Aslan, ilk olarak Kasımpaşa forması giyen Aytaç Kara ile her konuda anlaşma sağladı. Premier Lig ekibi Crystal Palace'ta forma giyen Patrick Van Aanholt'a üç yıllık bir sözleşme öneren ve transferde mutlu sona yakın olan Galatasaray, Beşiktaş'ın da ilgilendiği Salih Uçan için girişimlerini sürdürüyor. Bu isimlerin yanı sıra dünyanın birçok yerinden oyuncu arayışlarına devam eden Sarı Kırmızılar on numara transfer için düğmeye bastı. Geçtiğimiz aylarda yönetimi eleştiren açıklamaları sonrası sözleşmesi feshedilen Younes Belhanda'nın ayrılmasının ardından bu bölgede sıkıntı yaşayan Cimbom, yaz transfer döneminde de bu mevkiye en az iki takviye yapmak istiyor. Fotomaç gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Zeki Uzundurukan YouTube kanalında Galatasaray'ın Grêmio'da forma giyen Jean Yerre'yi gündemine aldığını söyledi. Zeki Uzundurukan, Brezilyalı futbolcuya Vancouver'un da talip olduğunu ve Kanada ekibinin yirmi iki yaşındaki futbolcu için teklif yaptığını belirtti. Cimbom'un bu bölge için önceliği Julian Draxler'e verdiği ve Alman futbolcunun alternatif olarak Yerre'yi belirlediği öğrenildi. Teknik direktör Fatih Terim'in de transferde onay verdiği aktarıldı. Gençler Birliği Galatasaray maçının ardından Fatih Terim'den V A R hakemine tepki.
Fatih Terim maç sonrasında değerlendirmelerde bulundu. İşte Terim'in açıklamaları. Galip gelmek çok önemli. Son üç maça kaldı. Oyun genel olarak bizim kontrolümüz altında geçti. Oyunu domine etmede doğru pozisyonu aldığımızı düşünüyorum. En iyi opsiyonu arayarak birer gol pozisyonuna girdik. Üçüncü gol neden verilmedi pek anlamış değilim. Vardı ki biraz top oynamış olsa onun gol olduğunu görürdü. Böyle maçlar rahat gelmez. Çok net. Üzerine matematik yapılmaması gereken bir maç. Yenmemiz halinde devam ediyoruz. Aksi takdirde şampiyonluk için şansımız kalmıyor açıklamasını yaptı. Mustafa Muhammed'in parası da Diagne'den geliyor. Devre arasında Zamalek'ten iki milyon dolar karşılığında kiralanan Mustafa Muhammed hakkında dün Mısırlı ekibin yöneticisi Tarek Haşiş'in Galatasaray henüz Muhammed'in bonservisinin tamamını almak için gerekli ücreti ödemedi sözleri kafalarda soru işareti yarattı. Ancak Haziran iki bin yirmi bire kadar dört milyon dolar ödemesi durumunda Mısırlı golcünün tapusunu alacak Sarı Kırmızılar bu paranın İngiltere'den gelmesi bekleniyor. Ara transferde Mbaye Diagne bir nokta dört milyon pound'a West Bromwich Albion'a kiralarken bir milyon yüz yetmiş beş bin euro yarım maaşını kendisine ödeyen Cimbom, ada ekibinden önemli etki yaratan Senegalli golcünün satın alma opsiyonu kullanılmasını bekliyor. West Bromwich Albion'un menajeri Sam Allardyce'ın kalmasını istediği Diagne'nin de İngiltere'de mutlu olduğunu bilen Sarı Kırmızıların buradan gelecek parayla Muhammed'i satın alacağı bildirildi. Diagne'nin satın alma opsiyonu belirlenirken İngiliz ekibinin kümede kalıp kalmayacağına yönelik anlaşma sağlayan Cengiz yönetimi West Bromwich Albion'un Premier Lig'de kalmasını umuyor. Ancak West Bromwich Albion son beş haftaya girilirken küme düşme hattının dokuz puan gerisinde bulunuyor. Ada ekibi eğer ligde kalırsa Diagne'yi satın almak için Cimbom'a altı milyon euro ödeyecek. Bir alt lige düşerse dört nokta üç milyon euroya satın alacak.